Şimdi bu videoyu bir saniye. Şimdi bu videoyu 12 Kasım'da çekiyorum. Kanıtını da göstereceğim. Bakın gördüğünüz üzere yazıyor mu bilmiyorum.
Şeylere nasıl yaranacak? İşverenlere.
Şu an yazacak mı? Bakın.
Adamları daha çok zengin.
12 Kasım çarşamba gösteriyor. Hatta şuradan da görebilirsiniz. Bakın. 12 Kasım çarşamba.
Yılbaşına kadar işte mayıs.
Bugün 12 Kasım çarşamba.
Bakalım.
Aynı şekilde burada da bakın, burada da yani gösteriyor. Yani yalan diyemezsiniz.
Tabii.
Yani öyle diyeyim size şu an. Haberiniz olsun arkadaşlar. Neyse, bay bay. Ben bu videoyu 23'te yayınlayacağım ama bugün 12 Kasım.
Tamam Gülden. Bakın bakalım Kadir abi.